Ablacığım. Tuttunuz, afiyet olsun. Abicim. Buyur. Allah'a emanet. Al abi, bunları da al, bunları da al. Lütfen lütfen.
Teşekkür ederim abi.
Al abicim al.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş.
Buyur abicim al.
Teşekkür ederim abi.
Allah'a emanet.
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış.
Kardeşim Allah'a emanet.
Derinden derinden. Aşklar savaşlar Çıkmış.
Lütfen. Bir de çek al abi.
Yani
Eyvallah. Bu da senin abi, buyur. Afiyet olsun.
Putlar ikonlar evimde.
Afiyet olsun ablacığım. Bu da sizin. Kolay gelsin. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Buyurun bir tane de Uludağ. Afiyet olsun. Önce bunları bir al abi. Bu senin. Bu da senin. Bu da senin. Tamam kardeşim.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin. Allah'a emanet. Afiyet olsun.